Ve çok dertli kullar var. Tabi dert Mevla kavuşma derdi olmayınca dünyanın bütün dertleri bize sanki büyük dert gibi geliyor. Çok büyük dert gibi geliyor. Halbuki o kadar sabır edilse o dertlere Mevla mutlaka onun karşılığını dünyada ahirette ayırdı onu. Ama dertlere sabır edilmediği için halbuki ahirete çok büyük onun karşılığı var. Mükafatı var. Şimdi burayı çok iyi dinleyin. Ama unutmayın yalnız. Bütün dünya ahiretin sıkıntısını hallü asan olması, kurtulmasının en büyük işaretleri bu da var. Sohbet dinliyorsunuz ama dinleyen arkadaşlar evdekiler de dinlesin diye istiyorsanız arkadaş size linkini göndersin. Onlar da aynı şekilde aynı canlı bir şekilde dinlesinler bunlar da. Allah için paylaşın arkadaşlar. Bu millet çok yoldan çıktı. Tabii ev ifra, aile ifradı için demiyorum ama bu millet çok yoldan çıktı arkadaşlar. Ahirete imanla gidebilecek bir şuur yok.